Öncelikle merhabalar, bu videomuzda Clint Eastwood kimdir, nedir, nasıl ünlü oldu, doğumu ve boyu kaçtır gibi kısaca hayat hikayesinden bahsedeceğiz. Öncelikle bu videoyu beğenerek Mega Masbel isimli YouTube kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Clinton Eastwood Jr., doğumu 31 Mayıs 1930, San Francisco, Amerikalı sinema oyuncusu, yönetmen, yapımcı, besteci, boyu 1,93'dür. Clint Eastwood, İspanya, spagetti, western filmleri olmak üzere kovboy filmlerinde oynadı ve genellikle kovboy filmlerinden tanınıyor ama kovboy filmleri dışında da başka tarzda ve değişik filmlerde de oynamıştır. Oyunculuk konusundaki kararlılığını koruyarak ve oynadığı filmlerden arta kalan zamanlarında yüzme havuzları için çukur kazarak hayatını devam ettirdi. Tabii ki de tam anlamıyla da çok sevilen biridir ve öyle de olmuştur, dünya çapında tanınan bir stardır kendisi.